Eskişehir Tabip Odası Başkanı Doktor Bülent Nazım Yılmaz, Sosyal Güvenlik Kurumu Sağlık Uygulama Tebliğinde değişiklik yapıldığını ve bu değişiklik ile yükseköğretim kurumlarına ait sağlık hizmetlerinde muayenelerde ilave ücret alınabileceğini belirtti. Yılmaz, AKP'nin sağlık politikası iflas etmiştir. Bu nedenle gözünü vatandaşın cebine dikmiştir dedi. 1 Ağustos tarihli resmi gazetede yayımlanan tebliğ şöyle. İlave ücret alınması uygulamasında yükseköğretim kurumlarına ait sağlık hizmet sunucularında öğretim üyeleri tarafından mesai saatleri dışında bizzat verilen sağlık hizmetleri için poliklinik muayenelerinde bir katını, diğer hizmetlerde %50'sini geçmemek üzere kuruma fatura edilebilen tutarlar esas alınarak kişilerden ilave ücret alınabilecek.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sağlıkta uygulama tebliğinde bir değişiklik yapılarak 1 Ağustos 2013 tarihinde resmi gazetede yayınlanan bu tebliğ ile birlikte artık ilave ücret ödenmesi kaydı ile tıp fakültesi hastanelerinde mesai saatlerinin dışında öğretim üyelerinden sağlık hizmeti almanın yolu açılmıştır. Bu uygulama ile üniversite hastanesinde öğretim üyesine ayaktan poliklinik muayenesi olmak isteyen vatandaş cebinden 51 lira para ödeyecektir. Bu 51 liranın yaklaşık 21 lirası öğretim üyesine ayrılacaktır. Yine yapılan girişimsel işlemlerde ise Sosyal Güvenlik Kurumu'na fatura edilen paket fiyatın %50'sini geçmeyen ve bir defada asgari ücretin iki katını aşmayacak ödemeler vatandaşın cebinden alınacaktır. Peki bu ne demektir? Bizim anladığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla ve uzun yıllardır söylediğimiz gibi sağlıkta işlerin iyiye gitmediğini gösteren bir uygulamadır bu. Sürekli hekimleri kötüleyen ve itibarsızlaştırmak isteyen yetkililer belli ki şimdi kötüledikleri ve hakaret ettikleri hekim öğretim üyeleri üzerinden borç yükü altındaki üniversitelerin kaynak yaratma çabası içindedirler. Dün sağlığı piyasalaştırırken bıçak parası diye öğretim üyesi hekime her türlü hakareti yapan hükümet, bugün üniversite hastanelerine kaynak yaratmak adı altında milletin, vatandaşın cebine gözünü dikmiştir. Gerek Başbakanın, gerek özellikle bir önceki Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın tam gün yasası görüşülürken sürekli gündeme getirdikleri paracı doktorlar gürültü yapıyor, çalışmayan doktoru çalıştıracağız, bıçak parasını kaldıracağız, doktorun elini hastanın cebinden çıkaracağız, artık vatandaşı kuru tuzu kuru öğretim üyesi hekime soydurmayacağız sözleri hala belleğimizde tazeliğini korumaktadır. Ancak bizim açımızdan Görünen odur ki bu sözlerin artık hiçbir ciddiyeti kalmamıştır, anlamı kalmamıştır. Özel sağlık kurumlarında olduğu gibi üniversite hastanelerinde de vatandaşın cebinden ilave ücret alınması ile bu kurumlar birer özel hastane statüsüne kavuşmuşlardır. Başbakan ve Sağlık Bakanı üniversite hastanelerinin ve sağlık çalışanlarının sorunlarını vatandaşın cebinden alınacak paranın paylaşımından ibaret sanmaktadır. Oysa öğretim üyeleri ve sağlık çalışanlarının en önemli sorunlarının başında iş, gelir ve gelecek güvencesi sağlanması, mesleki bağımsızlık ve nitelikli tıp ve uzmanlık eğitiminin sürdürülmesi gelmektedir. Oysa hükümetin böyle bir çabası, böyle bir kaygısı bulunmamaktadır. Öğretim üyeleri ve sağlık çalışanları görevlerini performansa, ciro ve SUT baskısı altında kalmadan ve gelecek kaygısı duymadan yapmak istemektedirler. Tıbbi hizmeti değersizleştiren, hastaları puan ve katılım payına dönüştüren ücretlendirme modeli yerine iş ve ücret güvencesi olan insanca yaşamaya ve mesleki gelişimi sürdürmeye yetecek, emekliye yansıyacak ücretlendirme sistemine geçilmesini talep ediyoruz. Değerli basın çalışanları, bugün üniversite hastanelerinde vatandaşın cebinden ek ücret talep edenler, yarın devlet hastanelerinde de aynı yolu izleyeceklerdir. Bu kaçınılmazdır. AKP iktidarının uzun yıllardır halkı oyaladığı sağlıkta dönüşüm programının gerçek yüzü ortaya çıkmıştır. AKP iktidarının sağlık politikası iflas etmiştir. Bu nedenle de gözünü vatandaşın cebine dikmiştir.